Yok mu Can Polat sevgilin mevgilin bir şeyin?
Olanlar Almanya'da kaldı.
O zaman sen ölmüşsün. Ya biz kardeşiz, söylesene yaşatalım.
Bak, söylemeden yaşatıyorsun.
Dur hele. Laz Ziya'nın adamları.
Ziya Bey sizi bekliyor.
Hayırdır?
Bilmiyorum efendim. Bizim de size eşlik etmemiz emredildi.
Tamam, arkadaş insin o zaman.
Bir mahsuru yok efendim, o da gelebilir.
Tamam, buyurun. İnmene izin vermediklerine göre Laz Ziya'ya gitmiyoruz. Tetikte ol. Can Polat, bu ikiz kuleler yıkılmadan evvel bir Amerikalı kadınla bir Amerikalı erkek ikizlerin tepesinde akşam yemeği yiyor. Romantik bir yemek. Ortam süper. New York acayip güzel. Kemancılar, mumlar, yemek. Kadın mest. Başlamışlar muhabbete. Adam konuştukça kadın hayran. Adam konuştukça kadın hayran. Adam en sonunda mevzuyu yatağa getirmiş. Yatalım mı demiş. Kadın birden ayağa kalkmış. Lanet olsun size. Bütün erkekler aynısınız. Aklınız fikriniz yatakta deyip kendini camdan aşağı atmış. 65. katta bir İngiliz balkona çıkmış hava alıyor. Bir bakmış ki kadın düşüyor. Kadını belinden yakalamış. Ne yapıyorsun demiş. Kadın ağlamakta. Yaşamak istemiyorum demiş. İngiliz demiş ki olur mu? Hayat güzel. Bak seninle Londra'ya gideriz. Kadın sonra demiş. Orada benim şatom var. Kadın sonra demiş. Atlara bineriz. Av partilerine katılırız. Sonra demiş kadın. En güzel viskileri içeriz. Sonra şöminemizin karşısına geçeriz. Sonra da yatarız demiş İngiliz. Kadın yeniden ağlamaya başlamış. Allah kahretsin, lanet olsun. Bütün erkekler aynısınız. Aklınız fikriniz yatakta deyip kendini camdan aşağı atmış.
Sonra?
45. katta bir Fransız balkonda hava alıyor. Bir bakmış kadının biri düşüyor. Kadını belinden yakalamış. Ne yapıyorsun demiş. Kadın ağlamakta. Nefret ediyorum, yaşamak istemiyorum. Hayat çok kötü. Olur mu demiş. Hayat çok güzel. Seninle Paris'e gideriz. Sonra demiş kadın. Kafelerde otururuz. Sonra demiş kadın. Şanzelize'de otururuz. Sonra demiş kadın. En güzel yemekleri yeriz. En güzel şarapları içeriz. Sonra? Sonra müzeleri gezeriz. El ele tutuşup Eyfel'e çıkarız. Sonra demiş kadın. Oradan benim çiftliğime geçeriz. Sonra Yıllanmış bir şarap açarız. Sonra? Şarabımızı içip. Sonra demiş kadın. Sonra da yatarız demiş. Kadın yeniden ağlamaya başlamış. Lanet olsun size. Bütün erkekler aynısınız. Hepinizden nefret ediyorum. Aklınız fikriniz yatakta deyip kendini tekrar camdan aşağı atmış.
Sonra?
18. katta Temel balkonda hava alıyor. Bir bakmış kadının biri düşüyor. Yakalamış belinden hemen. Ne diyorsun? Kadın ağlama. Yaşamak istemiyorum demiş. Temel demiş. Olur. Hayat çok. Seninle Rize'ye giderim. Sonra demiş. Çay toplarız. Demiş kadın. Yaylaya çıkarız. Sonra demiş. Horon teperuk demiş. Sıkılırsak deniz kenarına ineruk demiş. Sonra demiş. Denize açılırız. Sonra hamsi tutaruk demiş. Sonra demiş kadın. Hamsi tava yeruk demiş. Sonra demiş kadın. Hamsi buğulama yeruk demiş. Sonra hamsi koli yeruk demiş. Sonra hamsili pilav yeruk demiş.
Sonra?
Hamsi reçeli yeruk demiş. Sonra demiş kadın. Hamsili ekmek yeruk demiş. Sonra demiş. Hamsi çorbası içeruk demiş. Demiş. Yani yatmayacak mıyız demiş kadın. Laz kadına bakmış. Orospi demiş, atmış onu aşağı. <laughs> Hoppa.
O hamsinin çeşitleri hiç bitmeyecek sandım.
Bitmeye bitmezdi de bitirecek yol arıyordum.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Laz Ziya'ya.